Herkesin aklına gelen ilk kamuflaj ustası kim? Tabii ki bu kalemun. Peki size gerçek bir ninjadan bahsetsem? Hazır olun, karşınızda Baron Tırtılı. Eğer Malezya'da yaşayan bir kuş olsaydınız ve canınız tırtıl çekseydi, işiniz gerçekten çok ama çok zor olurdu. Çünkü Baron Tırtılı tam bir sahne ustası. Birçok tırtıl evrimle az görünür hale gelmiştir. Ama Baron Tırtılı o işi bambaşka bir seviyeye taşımış. Öyle ki yaprağın üstüne çıktığında yapraktan ayırt etmek neredeyse imkansız. Tabii bu süper güç sadece yaprakta çalışıyor. Bu tırtıllar özellikle Hindistan ve Güneydoğu Asya'da yaşıyor. Mango ağaçlarının üstünde bolca bulunuyorlar. Peki ya çiftçiler? Onlar bu gizli kahramanları pek sevmiyor. Her zaman kusursuzlar mı? Tabii ki. Hayır. Yanlış açı, yanlış yaprak, yanlış zaman ve hop baronumuz görünür oluveriyor. Bir dahaki doğa yürüyüşünüzde dikkatli olun. Gözünüzü dört açın. Belki bir baron size göz kırpıyordur.